Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitapseç nokta com'da kapıda ödeme seçeneği var mı? Varsa nasıl uygulayabiliriz? Nasıl kapıda ödeme seçeneğini seçebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle bunları yapabilmek için tabii ki de bir, e, kitapseç'e, e, üye olmuş olmanız. İkincisi de bir sepet oluşturmuş ve şu an alma aşamasında olmanız gerekiyor. E, ben şu an kitapseç nokta com'a giriş yaptım arkadaşlar. Arayüzdeyim. Hesabıma da aynı şekilde giriş yaptım ve sepetime bir tane ürün ekledim. Sizlere göstermek açısından ürünümü ekledim ve, e, ve Kitapseç'e giriş yapmış oldum. Siz de aynı şekilde ürününüzü ekleyip öncelikle kitapseç nokta com'a giriş yapıp hesabınızı aktif edip, yani hesabınıza giriş yapıp sonrasında bir sepet oluşturun. Almak istediğiniz ürünleri sepetinize ekleyin. Sonrasındaki aşama ise şu olacak. Sepetim kısmına bir kere tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir pencere geliyor zaten. Alışveriş sepetiniz, alışveriş özetiniz gibi birçok adım geliyor. Burada peki ne yapmamız gerekiyor? Burada yapmamız gereken şey siparişi onay, e, sepete onayla kısmına tıklamamız. Sepete onayla kısmına bir kere tıklıyoruz. Evet, sepete onayla kısmına bir kere tıkladım. Ve sonrasında karşıma şöyle bir ekran geldi. Nasıl bir ekran? E, lütfen kargonuzu seçin diyor. Burada kargolar, e, kaç tane kargo firmasıyla anlaşmalıysa o gözüküyor. dört tane kargo firmasıyla anlaşmalıymış kitapseç. Bu dördü de gözüküyor. Sonrasında öze-, ödeme tipi alanımız var. Buradan, e, gördüğünüz üzere kapıda ödeme seçeneği var. Kapıda ödeme seçeneğini seçebilirsiniz. İsterseniz banka havalesi olarak ödeyeceksiniz banka havalesini. E, kredi kartı ile ödeme yapacaksınız kredi kartını. E, kredi kartı ile taksitli ödeme yapmak istiyorsanız da bunu seçebilirsiniz. Ama bizim konumuz ne şu an? Kapıda ödeme seçeneği. O yüzden kapıda ödeme seçeneğini seçtim. Sonrasında da buradan kargonuzu belirtiyorsunuz arkadaşlar. Zaten kargoyu seçtiğimizde gördüğünüz gibi ek ücret talep ettiklerini söylüyorlar. Kapıda ödeme yaptığımız için. E, kapıda ödeme yapacaksanız buna da katlanacaksınız. Razı olacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar kapıda ödeme seçeneğini kolaylıkla yapabilirsiniz. Ee, peki ödemeyi nasıl yapacağım derseniz kapınıza geldiğinde nakit bir şekilde ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz. Burada peki, e, dört tane kargo seçeneği var. Bu kargo seçenekleriyle ilgili bana birkaç tane yorum geldi. Winex'i önerir misin? İşte U P S, U P S kargoyu önerir misin gibi seçenekler, e, sorular geldi sizlerden. Ben de, e, Winex ve U P S kargo hakkında biraz araştırma yaptım. Çok fazla kötü yoruma rastladım Winex hakkında özellikle. O yüzden ben bunları, e, tercih etmiyorum arkadaşlar. U P S'u fazla araştırmadım ama Winex'i kesinlikle araştırdım. Zaten ücretsiz olduğu için sizler de merak ediyorsunuz. E, kötü yorumlar okudum. Sizler de araştırıp okuyabilirsiniz. Bunun yerine zaten gördüğünüz gibi P T T'yi kaldırıp Winex'i getirmişler. Bunun yerine şuradan on T L fazla verin ama garanti ürününüz gelsin. Ben onu tavsiye ederim sizlere. E, Yurt içi de çok iyi. Aras Kargo da çok iyi. Ama her zaman tercihim Aras Kargo oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu da belirtmiş olayım. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.